Londra'dan herkese merhabalar. Türkiye sokak köpeği nüfusunu kontrol altına alma çalışmalarını tartışırken ben de size bugün İngiltere'nin bunu nasıl yaptığını anlatmak istiyorum. Malum İngiltere veya genel olarak Batı Avrupa'yı ziyaret edenler sokaklarda bizdeki kadar kedi veya köpek olmadığını hemen fark eder. Peki İngiltere bu köpekleri ne yapıyor? İngilizlerin genel olarak köpeklerle arası nasıl? İstatistiklere baktığımızda İngilizler köpek dostu bir millet olarak gözüküyor. İngiltere'de en çok sahiplenilen evcil hayvan türü köpekler. 68 milyon nüfuslu ülkede 11 milyon köpek sahiplenilmiş durumda. Ülkedeki yetişkinlerin %29'unun en az bir köpeği bulunuyor. Ancak sahipsiz terk edilmiş köpek sayısında da maalesef ki yıldan yıla bir artış var. Ülkedeki sokak köpeği sayısı tam olarak bilinmese de yetkililerin geçtiğimiz sene bulup barınaklara yerleştirdiği köpek sayısı 28 bin. Sadece geçtiğimiz Ocak ile Nisan ayları arasında yaklaşık 1300 köpek terk edildi sahipleri tarafından. Bu geçen seneye göre %71 artış demek. Peki neden bu kadar çok köpek terk ediliyor? İlk neden İngilizlerin Pandemic Puppies adını verdikleri pandemi dönemi boyunca sahiplenilen köpekler. Hatırlarsınız o süreç boyunca çoğu kişi yalnız ve evine hapsolmuş durumdaydı ve bu yalnızlığı da birçok kişi bir köpek sahiplenerek gidermeye çalıştı. Normalde bir köpek almayı düşünmeyen veya yaşam tarzları da buna müsait olmayan birçok kişi pandemi döneminde köpek sahiplendi. Ancak işte pandemi bitince herkes dışarıda daha fazla sosyalleşmeye ve ofislerine dönmeye başlayınca köpeklere hayatlarında yer bulamaz oldular ve maalesef ki onları terk ettiler. Diğer yandan köpek üreticileri ve çiftlikleri pandemide bu talep artışını görüp üretime hız verdi, normalden daha fazla köpek yetiştirmeye başladı. Ancak işte pandemi bitip satışlar azalınca üreticiler bu ürettikleri fazla köpekleri de sokaklara terk etti. Son olarak pandemide sahipleriyle sürekli birlikte olmaya alışan köpekler pandemi sonrasında yalnız kalmaya alışamadı ve agresif tavırlar sergilemeye başladı. Zaten dediğim gibi pandemide köpek alan birçok kişi de köpek sahiplenmeye aslında uygun kişiler değillerdi. Ülkedeki veterinerlerin %60'ı son 2 senede kendilerine getirilen köpeklerde davranışsal bozuklukların arttığını, %57'si ise bu köpeklerde korku işaretlerini gördüklerini söylüyor. İşte yetiştiremedikleri köpeklerini saldırgan davranmaya başlayınca istemeyen ve pandemi sonrası hayat tarzları da onlarla sağlıklı iletişim kurmaya el vermeyen binlerce kişi çareyi köpeklerini terk etmekte buldu.
Agresyon gösteren sahipli veya sahipsiz köpekler sebebiyle saldırılarda da artış yaşanmaya başlandı. Geçtiğimiz sene 30.539 köpek sebepli yaralama veya ölüm vakası kaydedildi. Bu 2022'ye göre %21 artış demek. Yani gördüğünüz gibi aslında her şey insanların sorumsuzca bir hevesle sonrasını düşünmeden sanki eve bir eşya alıyormuş gibi can sıkıntılarını gidermek için köpek sahibi olmak istemesiyle başlıyor. Peki İngiltere'de sokak köpekleri ne durumda? Sokak köpeği nüfusu nasıl kontrol altına alınıyor? 1992'de çıkan köpekleri kontrol yürürlüğüne göre ülkedeki her köpeğin bir sahibi olmak zorunda. 2016'dan itibaren de her köpeğe sahibinin kim olduğunu gösteren mikroçip takılması zorunlu hale geldi. Peki sahipsiz köpeklere ne oluyor? Bunu anlatmak için isterseniz ilk olarak bu köpeklerin yolculuğunun başladığı ilk durağa gidelim. Evet, diyelim ki sokakta yürüyorsunuz ve yürürken sahipsiz, başıboş bir köpek gördünüz. Yasalara göre o köpeği öyle bırakamazsınız. Sorumluluğunuz var. Hemen köpeğin ilk önce tasmasına bakıyorsunuz. Çünkü yine yasalara göre her sahipli köpeğin tasmasında sahibinin iletişim bilgileri ve adı bulunmak zorunda. Ve işte oradan sahibini tespit edebilirsiniz. Sahibine bu köpeği veriyorsunuz. Eğer tasmayı bulamazsanız veya sahibini bulamazsanız da burada da sorumluluğunuz bitmiyor. O zaman hemen bulunduğunuz yerdeki yerel yönetimleri veya belediyeleri arıyorsunuz ve onlar da köpek bekçileri adı verilen özel ekiplerle bu köpekleri alarak arkamda görmüş olduğunuz türden yerel yönetim merkezlerine bu köpekleri getiriyorlar. Peki bu merkezde ne oluyor derseniz, yine burada yasalara göre her sahipli köpeğin üzerinde bir mikroçip bulunmak zorunda. Yine bu mikroçipte sahibinin iletişim bilgisi ve köpeğin sağlık bilgileri yer alıyor. Ve bu mikroçiple eğer köpeğin sahibi bulunursa onun adresine giderek bu sebep verdiği zahmet karşılığı ücretli alınarak köpek sahibine teslim ediliyor. Eğer köpeğin sahibi bulunamazsa da yine bu arkamda görmüş olduğunuz merkezde köpek 7 gün tutuluyor ve bu süre boyunca da ilanlara, kayıp köpek ilanlarına verilerek bu köpeğin sahibinin bulunması bekleniyor bu merkezde 7 gün boyunca.
Ve diyelim ki 7 gün geçti, bu köpeğin sahibi bulunamadı. Sahibi olduğunu iddia eden biri çıkmadı. Bu durumda yerel yetkililer, belediye yetkilileri bu köpeği çevredeki hayvan derneklerinden birinin barınağına teslim ediyor. İşte arkamda görmüş olduğunuzda onlardan biri Dogs Trust. Dogs Trust 22 barınakta 14 bin köpeğe hizmet veriyor, onlara yardım ediyor. İşte bu barınaklara gelen köpekler öncelikle bir fiziksel ve mental sağlık taramasından geçiyor ve bu taramadan başarıyla geçen köpekler ilanlara verilerek hem online olarak hem de el ilanlarıyla kendilerine yeni sahipler bulunulmaya çalışılıyor. Ancak her köpek bu kadar şanslı olamayabiliyor. Kimi zaman veterinerler bu köpeklerin fiziksel veya mental açıdan yeniden sahiplenilmek için uygun olmadığını söylüyor. Bu çok hasta bir köpek olabilir veya travmatize bir köpek olabilir ve işte maalesef bu köpekler bu barınaklarda iğne yardımıyla uyutuluyor. Tabii ki sağlıklı köpeklerin de kendilerine sahip bulması o kadar kolay değil. Ülkede hali hazırda 100 bin köpek barınaklarda kendilerine yeni sahip arıyor ve yeni sahibi bulmaları ayları hatta yılları alabiliyor. Tabii bu süre zarfında her ay boyunca onlarca, yüzlerce köpek yine bu barınaklara getiriliyor. Maalesef ki ülkedeki derneklerin, barınakların tüm bu köpeklere bakabilecek ne kapasitesi var ne de bütçesi var. İşte yine kapasite nedeniyle alınamayan köpekler de uyutuluyor. Geçtiğimiz sene 2023 senesinde İngiltere'de 20 bin köpek bu şekilde maalesef uyutuldu. Evet, maalesef ki dünyanın her yerinde olduğu gibi İngiltere'de de bir hevesle köpek sahiplenip işler sıkıya gelince o köpeği terk edenler, para hırsı uğruna oyuncak üretir gibi köpek üretip satışlar düşünce bu köpekleri sokaklara bırakanlar ve işlerini doğru düzgün yapmayıp binlerce köpeği ölüme gönderen yetkililer mevcut. Diğer yandan kamuoyunun gündeminde bu her sene ölüme gönderilen binlerce köpekten çok son zamanlarda giderek artan sayıda ölüm ve yaralamaya sebebiyet veren Amerikan Bully XL cinsi köpeklere getirilen yasak tartışılıyor. Kamuoyu bu köpeklerin doğası gereği mi yoksa yetiştirilme tarzından mı saldırgan olduğunu tartışırken ilginç olansa bu köpeklerin saldırılarında hayatını kaybedenlerin çoğunun bu köpeklerin sahiplerinin olması. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiyi önceki bir videomda anlatmıştım. Onu da ekranda çıkan bu karttan veya alttaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Benim Londra'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda daha iç açıcı bir konuyla yeniden bir araya gelmek ümidiyle. Hoşça kalın.